Kanalıma hoş geldiniz. Videomu beğenelim ve abone olmayı unutmayalım. Dizinin yeni bölümünde Zeynep son olanlardan sonra çok üzülüp pişman olacaktır. Çünkü Mehdi'ye yardım ederek iyi şeyler olacağını sansa da ne yazık ki yanılmıştır. Çünkü Mehdi her zaman ona kötü olup ve onu korkutmuştur. Öbür yandan ise Özlem ile Mehdi, Barış ile Zeynep'in ayrılması için planlar yapacaklardır. Öte yandan ise Mehdi Barış'a çok kin duyduğu için onu tuzaklar kurup ve öldürmek isteyecektir. Ancak ne olursa olsun Barış ile Zeynep hep mutlu mesut yaşamaya devam edeceklerdir. Barış ise ne zaman Zeynep'i Mehdi konusunda uyarmış olsa da işten geçmiş olacaktır. O yüzden Zeynep yaptığı yanlışların acısını çekmiş olacaktır. Fakat tüm bu sorunlardan sonra Zeynep Mehdi ile görüşmesini sürdürecektir. Böylece Barış ile Mehdi'nin araları giderek kızışacaktır. Evet arkadaşlar, videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.